Burada e, seyirci jokerimi kullanmak istiyorum. Peki efendim. Diğer seyircilerimiz curling, hokey ve batem. Hangi zeminde yapılan sporlardır? A. Buz. B. Çim. C. Toprak. D. Kum. Süre 10 saniye. Seyircilerimizin çok çok büyük çoğunluğu buz demiş. Bir de yüzde elli jokerimi kullanmak istiyorum. Peki efendim yarı yarıya joker hakkında kullanıyor yarışmacımız. Ve yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor. D son kararım. Kum. D kum son kararım. Hocam seyirci yüzde doksan buz demişti. Onu mu yanlış gördünüz acaba?